Merhaba, ben Kaan Alkan, Mimar Mimarlığın kurucu ortaklarındanım. İstanbul'da iç mimari ve mimari projeler üreten bir ofisiz. Orta ölçekli, büyük ölçekli projeler üreten bir ofisiz. Yaratıcılık Akademisi'nde bugün sizlerle kapılar üzerine konuşacağız. Kapı nedir, neden vardır, nasıl olmalıdır gibi konulara değinmeye çalışacağız. Bir mimar olarak kapının özel anlamlar yüklenmesi gereken bir eleman olduğunu düşünmüyorum. Benim için kapı aslında belli ölçülerde güven veren, sade ve yalın bir yapı elemanıdır. Fakat bu bütün, bütün sektör için böyle olmayabilir. Kapıları daha detaylı, daha süslü, daha renkli hale getirmek de mümkün. Kapının öncelikle güvenlik anlamında bir yaratmasını isterim. Çünkü gerçekten baktığınızda kapı kendi ailenizin içinde bile olsanız kendinize ait alanı belirleyen en önemli yapı elemanıdır. Kapıyı kapattığınızda dış dünyayla ve çevredeki tüm her şeyle ilişkiniz kesilir. Bu daha verimli çalışmanızı sağlayabilir, daha iyi dinlenmenizi sağlayabilir. bireysel alan belirleyici diyebiliriz kapılar için. Genel olarak mekanlarda kişilere ait özel alanlar yaratmanın en önemli elemanlarından biri gene kapılar kapıyı niye kullanıyoruz? Alanları belirlemek için kullandık. Gizli kapılar yapmak zorunda kalıyoruz bazen. Duvarlardaki durumlardan dolayı, açılma yönlerindeki yetersizliklerden dolayı bazen gizli kapılarda, gizli kanatlarda yapabiliyoruz. Duvar içinde çalışan raylı sistem kapılarda yapabiliyoruz. Süer objesi olarak ya da dekor malzemesi olarak baktığınızda da parke ve evdeki diğer mobilyalarla uyumuna dikkat ettiğimiz bir e, yapı elemanı. Kat yüksekliğinin fazla olduğu durumlarda kapı yüksekliklerini bize fazla tutmaya çalışıyoruz. Daha ferah ve daha geniş alan etkisini kapının yüksekliğiyle sağlıyoruz. Fakat kat yüksekliğinin doğru olmadığı durumlarda maalesef bizde daha düşük standart dünya standartlarımız 210'unu kullanıyoruz. Aslında 210 çok da tercih ettiğimiz bir kapı ölçüsü değil yükseklik olarak baktığınızda. Aslında isteriz 240'ları kullanabilirim ama maalesef günümüz inşaat sektöründe kat yükseklikleri buna müsaade etmiyor camlı kapıları yatak odalarında ve banyolarda kullanmıyoruz. Kişisel mahremiyeti olumsuz etkilediği için salonlarda daha büyük metrekareler olduğu için ve daha fazla ışık olduğu için özellikle salon kapılarında cam kullanmaya dikkat ediyoruz. Ben e, genelde tasarımlarımda kapı ve parke renklerini daha farklı yapmaya çalışıyorum. Çünkü kapı ve parkeyi yarışmalar istemiyorum. Dolayısıyla da birbirlerinden farklı renkler kullanmaya özellikle gayret ediyorum. Süpürgeliklerde kapı ve parkenin ilişkisini biraz süpürgeliklere büyük süpürgelikle o geçişi biraz yumuşatmaya çalışıyorum. Kapı ve parkelerde renk seçerken son dönemlerde kontrast renkler kullanmayı tercih ediyorum. Aslında daha önceki dönemlerde böyle değildi. Daha önce zeminde meşe parke kullanıyorken kapıyı da meşe yapmaya dair gayret ederlerdi. Aynı tonları yakalamak çok mümkün olmayabilirdi. Freze meşe bir parke kullanıyorken kapılarda da antrasit griyi tercih ediyorum. Parke ve kapı renk seçiminde kontrası tercih etmeme rağmen sabit mobilyaları tasarlarken daha yumuşak renkler tercih ediyorum. Daha sakin renkler tercih ediyorum. Parkede ve kapıda iddialı renkler kullanmak sabit ve hareketli mobilyalarda daha sakin renkler kullanmayı gerektiriyor tasarlarken klasik bir mekan tasarlıyorsak aslında daha hareketli parkeler. ile daha farklı döşeme planları oluşturuyoruz. Belki biraz daha koyu renklerde tercih ediyoruz. Klasikte. Fakat modern bir alan tasarladığımızda daha düz ve daha geniş plan parkeler kullanıp daha açık renkleri tercih ediyorum. Bununla birlikte kapılarda modern yapılar tasarlarken, gene modern mekanlar tasarlarken kapılarda Biraz cam kullanmaya dikkat ediyorum. Fakat klasik bir yapı tasarladığımda marfiteli döşemeler, mucarta döşemeler kullanıp kapıları da olabildiğince detaylı kapılar halinde üretmeye dikkat ediyorum. Herhangi bir yapay elemanının özellikle kapının ben buradayım diye bağırmasını istemem. Kapı oradadır ve güzeldir. Ve yapması gerekeni yapıyordur. Daha bambaşka görevleri ve daha başka anlamlar vermesini gerektiğini düşünmüyorum. Dolayısıyla aslında kapı yalın, sade ve sağlam bir yapı elemanı olmalıdır diye düşünüyorum. Biz de bu pandemi döneminde ofisimizde bir kısım yenilikler yapmaya karar verdik. Açıkçası daha önce koy, çok koyu bulduğumuz bir kısım malzemeleri Yıldız Entegre'nin ürünleriyle değiştirme kararı verdik. Kapımız, öncelikle kapımız ıı, cam olmayan bir kapıydı. Açılır kanat bir kapıydı. Bu bize alanda darlık ve kullanımda zorluk yaratıyordu. Yıldız Entegre'nin sürme sistem bir kapısıyla değiştirdik ve içinde biraz da mekandaki ışığı artırabilmek için cam kullanmaya karar verdik kapı modelimizi seçerken Veda serisinin bize uygun olduğunu düşündük. Veda serisinin camlı bir modelini seçtik. Kitaplığımız daha öncesinde daha koyu renklerin, ceviz ve tonların hakim olduğu bir kitaplıktı. Chevron'u kullanmaya karar verdik. Chevron daha ferah, daha açık bir renk. Mekandaki ışığı gene Chevron'la birlikte daha mekanı daha ferah hale getirdik. Yaratıcılık Akademisi için yaptığımız bu dönüşüm umarım sizler için de yol gösterici olur.